Mutlu olmak istiyorsun ama sanki ne yaparsan yap bir şeyler hep eksik kalıyor. Birileri şükret diyor, başkaları daha çok çalış. Sense sadece durup kendine şunu soruyorsun. Ben neden mutlu olamıyorum? Oysa dışarıdan bakınca her şey normal gibi. Hayat akıyor. Gülüyorsun, çalışıyorsun, bir şeyler yapıyorsun ama geceleri başını yastığa koyduğunda düşünceler susmuyor. Boşluk orada. O his hala içini kemiriyor. Sebebini adlandıramadığın ama seni tüketen o karanlık his. Mutluluk çoğu zaman yanlış tanımlandığı için ulaşılamaz hale gelir. Bize öğretilen şey şu: mutluluk bir hedef. Bir yere varırsan, biri seni severse, bir şey kazanırsan mutlu olacaksın. Ama gerçek bu kadar basit değil. Aslında mutluluk bazen bir şeyin varlığı değil, bir şeylerin yokluğudur. Ve çoğu zaman mutlu olamamanın nedeni hayatında eksik olan şey değil, fazla olan şeydir. Fazla yük, fazla beklenti, fazla geçmiş. Mutluluğu bozan şey çoğu zaman hayattaki olaylar değil, zihnindeki yüklerdir. Sen hala geçmişte yaşadığın bir sahneyi unutamamışken kendini şimdiki anda nasıl huzurlu hissedebilirsin? Bazıları için mutluluk huzurlu bir sabah kahvesidir. Bazıları için sevilmektir. Bazıları için ise sadece bir gün boyunca yorulmadan nefes alabilmektir. Ama sen ne yaparsan yap, içini dolduramıyorsan, gülümsemene rağmen gözlerinin içinde bir yorgunluk varsa, orada başka bir şey vardır. İşte bu yüzden bu video mutluluk nasıl bulunur diye bir formül sunmayacak. Çünkü herkesin mutluluğu başka. Ama mutsuzluk çoğu zaman aynı köklerden beslenir. Ve eğer sen de bir türlü mutlu olamıyorsan, bunun arkasında büyük ihtimalle bu üç neden yatıyor. Bu bölümden sonra sırayla bu üç temel noktaya bakacağız. Neyi taşıyorsun? Neyi bastırıyorsun? Ve neyi hala kendinden saklıyorsun? Çünkü bazen mutluluk ekleyeceğin bir şey değil, bırakacağın bir şeydir. Mutluluk çoğu zaman bugün de yaşanır. Ama senin zihnin hala geçmişte takılıysa o mutluluğun üzerinden akar gider, sen hissedemezsin bile. Bazen bir duygu geçmez, bazen bir söz unutulmaz, bazen bir insan gider ama izi silinmez. Ve sen zannedersin ki bunları arkanda bıraktın. Oysa sadece görmezden geldin. Bilinçli olarak unuttun, üzerini örttün ama zihin unutmaz, kalp hiç unutmaz. Ve işte o yüzden şimdi mutlu olmaya çalıştığında bir şey eksik gelir. Kendi kendine sorarsın, her şey yolunda ama içim neden daralıyor? Çünkü geçmiş sadece yaşanıp biten bir zaman değil, duyguların içine gömüldüğü bir tortudur.
Temizlenmezse kalır. Üstüne ne koyarsan koy, dibe çöken o eski acı yeni mutluluğu kirletir. Sen ne kadar çabalarsan çabala, içindeki eski yara kapanmamışsa gülüşlerin bile eksik olur. Biri seni sever ama sen inandıramazsın kendini. Güzel şeyler olur ama sen geçici diye düşünürsün. Çünkü zihnin hala ya yine olursa der, ya yine giderse, ya yine yanılırsam ve böylece bugün düne yenilir. Geçmişinle barışmadan bugünle mutlu olamazsın. Seni mutsuz eden kişi artık hayatında olmasa bile onun bıraktığı etki seninle yaşamaya devam eder. Çocukluğundaki eksiklikler, yetişkinliğinde karşına çıkacak insanlar seçtirir sana. Sana zarar verecekleri daha baştan tanırsın. Çünkü bilinç dışın tanıdık olanı seçer. Acıyı bile. Mutlu olamıyorsan belki de yaşanmış olanı değil, yaşanmış olmasına rağmen bitmemiş olanı taşıyorsundur. Bazen biten şey olay değildir, duygudur. Ve o duyguyu serbest bırakmadan yenisine yer açamazsın. Mutluluk bazen yeni bir şeye sahip olmak değil, eski bir şeyi affetmekle gelir. Kendini affetmekle. Yaptığın ya da yapamadığın şeyleri, yaşadığın ve değiştiremediğin geçmişi. Gerçek iyileşme, keşke böyle olmasaydı cümlesinden vazgeçtiğin anda başlar. Çünkü geçmişi değiştiremezsin ama onun seni tanımlamasına izin verip vermemek senin elindedir. Mutlu olamıyorsan belki de hala geçmişinle savaşıyorsundur ve belki de o savaşın tek kazananı hiç kimse olmayacaktır. Ama sen bırakırsan bir şey değişir. İkinci sebep. Duygularını bastırıyorsun. Bazı insanlar gülümser ama içi darmadağındır. Bazıları iyiyim der ama sesi bile inandırmaz. Çünkü insan duygularını bastırarak yaşamaya alışabilir. Acıyı, öfkeyi, yalnızlığı, korkuyu sanki yokmuş gibi davranarak yoluna devam edebilir. Ama bastırılan hiçbir duygu yok olmaz. Sadece yer değiştirir, gizlenir. Ve sonra başka bir yerden sızar. Bir gecede uykusuzluk olur, bir sabah yorgunluk, bir ilişkide sabırsızlık, bir konuşmada gözyaşı. Sen her şeyi kontrol altında sandığında bile duyguların içeride hareket etmeye devam eder. Çünkü insan hissetmediği şeyleri tam anlamıyla atlatamaz. Yok saydığın acı çözülmüş olmaz. Bastırdığın öfke yok olmaz. Bastırılan her şey birikir ve zamanla o birikmiş duygular içinde ağırlık yapar.
Bir türlü neşelenememenin, bir şeylerden kolayca sıkılmanın, kendini sürekli yorgun ve boş hissetmenin sebebi budur. Mutlu olamıyorsan belki de hep güçlü durmaya çalıştığın içindir. Hep gülümsediğin, hiç kırılmamış gibi yaptığın, önemli değil dediğin içindir. Ama sen o duyguları bastırarak değil, onlara yer açarak iyileşebilirsin. Çünkü insan duygularını bastırdığında sadece acıyı değil, mutluluğu da susturur. Kendini korumaya alırsın ama o duvar sadece kötüyü değil, güzeli de dışarıda bırakır. İçinde tutup kimseye anlatmadığın ne varsa zihninde kocaman bir yük haline gelir ve o yükü taşıyan biri hafif hissedemez. Mutluluk bir hafifliktir. Ama sen hala geçmişte bir yerde tuttuğun o bastırılmış öfkeyi, o yutulmuş hayal kırıklıklarını, o anlatılmamış yalnızlıkları içinden atmıyorsan nasıl hafifleyebilirsin? Bu yüzden bazen iyileşmek, ben iyiyim demeyi bırakıp ben aslında kırıldım diyebilmekle başlar. Mutlu olmak istiyorsan önce ne hissettiğini kabul etmek zorundasın ve o duygulara bir süreliğine yer açmalısın. Çünkü bastırdığın her şey seni içten içe tüketmeye devam eder. Bazen gülümseyemiyorsun çünkü ağlaman gerekiyor. Bazen sevinemiyorsun çünkü hala üzgünsün. Ve bazen ilerleyemiyorsun çünkü hala bir duyguda sıkışıp kalmışsın. Mutlu olmak istiyorsan, duygularından kaçmak değil, onlarla oturmayı öğrenmek zorundasın. Üçüncü sebep, kendini hala kabul etmiyorsun, mutlu olamıyorsan, belki de hala kendinle barışmadığın içindir. Kendini yeterli bulmadığın, başarısız hissettiğin, dışarıdan onay beklediğin ve en önemlisi kendi içinde sevilmeye değer biri gibi hissetmediğin için. İnsan dışarıdan ne kadar sevgi alırsa alsın, kendi iç sesi hala yetersizsin diyorsa mutluluk o zihne uğramaz. Bir düşün. Sen kendini sürekli eleştirirken, hiçbir şey beceremiyorum derken, kimse beni gerçekten sevmiyor diye içten içe inanırken mutluluk nerede yer bulacak? Çünkü mutluluk sadece dışarıdan gelen güzel olaylarla oluşmaz. İçerideki sesi susturamadığın sürece en parlak gün bile gölgede kalır. Ve o ses genellikle senin değil, yıllar önce sana inandırılmış bir kalıptır. Belki bir öğretmen, belki bir ebeveyn, belki küçükken yanında olan biri tarafından sana yüklenen bir değersizlik hissi. Zamanla o sesi benimsedin. O kadar uzun süre tekrar ettin ki Şimdi kendini gerçekten öyle zannediyorsun. İşte bu yüzden ne başarılar mutlu ediyor seni, ne insanlar, ne ilişkiler, ne de güzel anılar. Çünkü iç ses hala yetmez diyor. Daha iyisi olmalıydı. Sen zaten hak etmiyorsun. Ama işin aslı şu. Sen zaten olduğun halinle yeterlisin. Eksik yanlarınla, hatalarınla, geçmişinle, bir şeyleri başardığında değil, bir şeyleri başaramadığında da değerlisin. Ve belki mutlu olamıyorsun çünkü bu gerçeğe hala inanmıyorsun. Mutluluk dışarıdan gelmiyor. Kendine baktığında ben tamamım diyebildiğin anda başlıyor. Ve o cümleyi kuramadığın sürece başkaları seni ne kadar severse sevsin, içinde bir şey hep eksik kalıyor. Sen kendini sevilmeye değer görmüyorsan, başkasının sevgisi seni sadece geçici olarak oyalayacaktır. Ama kalbine yerleşmeyecek. Çünkü sen o kapıyı içeriden kapalı tutuyorsun. Ve belki de bu yüzden bir türlü mutlu olamıyorsun. Ama iyi haber şu, bu ses değişebilir. Zor ama mümkün. Kendi içinde daha şefkatli, daha sakin, daha anlayışlı bir yer kurabilirsin. Ve o yer mutluluğun en gerçek adresi olur. Kendini anlamakla başlar, sonra affetmekle, sonra sarılmakla ve en sonunda kendini sevmekle tamamlanır. Çünkü mutlu olmak, mükemmel olmakla ilgili değil, kendine rağmen kendinle kalabilmektir.